Hazreti Ömer radıyallahu an Kureyş kabilesinin Benü Adi kolundan olup büyük atası Ka'b İbni Lüey'de Peygamber Efendimizin temiz nesepleriyle birleşir. Hazreti Ömer radıyallahu an çocukluğunda babasına ait sürülere çobanlık yaparmış. Sonra da bir müddet ticaretle meşgul olmuş. Cahiliye döneminde şehrin eşrafı arasında yer alır, Mekke şehir devletinin elçilik vazifesini yerine getirirdi. Bir savaş hali olduğunda elçi olarak gönderilir, sonra da verdiği bilgilere ve ileri sürdüğü görüşlere göre hareket edilirdi. Kabileler arasında çıkan ihtilafların çözümünde büyük tesiri olur, verdiği kararlara hürmet gösterilirdi. Onun iman etmesi Müslümanlara büyük bir kuvvet kazandırdı. Hidayeti şöyle oldu. Kureyş'in en meşhurları toplanmıştı. Toplantının konusu giderek artan Müslümanların sayısıydı ve bunun sorumlusu Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'di. Toplantıda şunları söylediler. Onun amcası Hamza da elimizden çıktı ve İslam dairesine girdi. Artık bu İslam cereyanını durdurmanın zamanı gelmedi mi? Peki ne yapacağız dediler. Onu nasıl durduracağız? Ebu Cehil isimli kuduz kafir ayağa fırladı. Bu işin dedi, tek çaresi onu öldürmektir. Onu kim öldürürse 100 tane genç deve vereceğim. Ayrıca 40.000 akçede nakit vereceğim. Hırıldanmalar, kendi aralarında konuşmalar, toplantı birdenbire kaynar su halinde ve çeneler kirişsiz, diller yılan gibi zehir kusmada. Ömer orada, hemen narayı bastı. Onu ben öldüreceğim. Herkes tebrik etti. Yaşa Ömer, aferin sana. Ve kılıcını kuşanıp derhal yola çıktı. Yüzünde damar damar gazap, Mekke sokaklarına daldı. Amacı alemlerin efendisini sallallahu aleyhi ve sellem öldürmekti. Yolda Nuaym bin Abdullah'a rastladı radıyallahu anh. Nuaym, Ömer'in halinden şüphelendi. Ya Ömer, nereye gidiyorsun? Diye sordu. Ömer, atalarının dinini bırakıp yeni bir din getiren Muhammed'i öldürmeye gidiyorum sallallahu aleyhi ve sellem. Basiretli sahabi zaman kazanmak niyetiyle, ey Ömer, vallahi nefsin seni aldatmış. Sen onu öldürdüğünde Abdi Menaf oğullarının seni sağ bırakacağını mı zannediyorsun? Hem sen önce kendi ailene baksan belki daha iyi edersin, dedi. Ömer hiddetlenerek, Ne diyorsun sen? Kimi kastediyorsun deyince, kimi olacak? Enişten Said bin Zeyd ile kardeşin Fatıma'yı kastediyorum. Vallahi ikisi de Müslüman oldular, dedi. Nuaym radıyallahu anh, Ömer'in bu çirkin emelini öğrenince, onu kız kardeşi ve eniştesinin evine yönlendirerek durumu Allah Resulüne bildirmek için o an zaman kazanmıştı. Nuaym'dan bu sözleri duyan Ömer'in öfkesi iyice kabardı ve çok sinirli bir vaziyette doğruca kız kardeşinin evine yöneldi. O esnada kız kardeşi ve eniştesinin yanlarında Habbab radıyallahu anh vardı ve Kur'an-ı Kerim öğreniyorlardı. Ömer'in hışımla kendilerine doğru gelmekte olduğunu gördükleri an Habbab'ı evde bir odaya gizlediler. Fatıma Hatun da hemen Kur'an-ı Kerim sayfasını sakladı. Ömer eve girince, az önce neydi o işittiğim sözler diye gürledi. Eniştesi ve kız kardeşi, sen yanlış duydun herhalde. Burada öyle bir şey yok dedilerse de, hayır, vallahi ikinizin de ona tabi olduğunu öğrendim. Müslüman olmuşsunuz dedi ve hışımla eniştesinin üzerine yürüdü. Onu hırpalamaya başladı. Araya giren kardeşi Fatıma'yı da tokatladı. Bunun üzerine Fatıma, ya Ömer, ne yaparsan yap, İstersen bizi öldür. Biz Müslümanlıktan asla vazgeçmeyiz, dedi. Fatıma annemiz radıyallahu anha iman cesaretiyle bu sözleri haykırırken mübarek yüzünden ince bir şerit halinde kan sızıyordu. Kardeşinden böyle bir cevap beklemeyen Ömer şaşkındı. Kız kardeşinin yüzündeki kanı görünce de içinde bir sızı duydu. Yaptığına çok pişman olarak, şu okuduklarınızı bir getirin bakalım, dedi. Kız kardeşi, biz senin sayfaya bir şey yapmandan korkuyoruz deyince, korkma korkma, dedi. Onu okuduktan sonra geri vereceğim. Bunun üzerine Fatıma Hatun, onun Müslüman olacağını ümit ederek, ey kardeşim dedi, sen puta taptığın müddetçe temiz değilsin. Halbuki Kur'an yazılı sayfaya pak olmayan biri dokunamaz, dedi. Üşenmeden Ömer kalkıp gusledince Fatıma Hatun ona sayfayı verdi. Sonra getirilen ayet-i kerimeleri okumaya başladı. Mealen, Taha, Kur'an'ı sana sıkıntıya düşesin diye indirmedik. Ancak Allah'tan korkan kimse için bir öğüt olarak indirdik.
Kur'an, yeryüzünü ve yüce gökleri yaratan Allah tarafından peyderpey indirilmiştir. O Rahman, kudret ve hakimiyetiyle arşa istiva etti. Bütün göklerde olanlar, bütün yerdekiler, bu ikisinin arasında ve toprağın altında bulunanlar hep O'nundur. Sen sözü izhar etsen de, etmesen de müsavidir. Şüphesiz O, gizliyi de, daha gizlice olanı da bilir. Allah O'dur ki, kendisinden başka hiçbir ilah yoktur. En güzel isimler O'nundur. Habibim, Musa'nın kıssası sana geldi mi? Hani o bir ateş görmüştü de ailesine, yerinizde durun, benim gözüme bir ateş ilişti. Belki size bir kor getiririm yahut ateşin yanında bir yol gösterici bulurum demişti. Oraya vardığında kendisine tarafımızdan, ey Musa diye nida edildi. Ben şüphesiz senin Rabbinim. Hemen ayakkabılarını çıkar. Çünkü sen mukaddes bir vadi olan Tuva'dasın. Ben seni seçtim. Şimdi sana vahyolunacak şeyleri dinle. Şüphesiz ben Allah'ım. Benden başka hiçbir ilah yoktur. Onun için bana kulluk et ve beni zikretmek için namaz kıl. Çünkü kıyamet muhakkak gelecektir. Onun vaktini gizli tutuyorum ki, herkes yaptığının karşılığını görsün. Sakın kıyamete inanmayıp, kendi heva ve hevesine uyan kimse seni ona iman etmekten alıkoymasın. Sonra helak olursun. Bu ayetleri okuyan Hazreti Ömer radıyallahu an adeta dona kaldı. Bu sözler ne kadar güzel, ne kadar değerli demekten kendini alamadı. Kur'an kendisini çok etkilemişti. Bu sözler bir beşerin asla söyleyemeyeceği hakikat ve hikmetlerle doluydu. Bir an derin derin düşüncelere daldı. Hazreti Ömer'in sözlerini işiten Habbab saklandığı yerden çıkıp, "Ey Ömer! Vallahi Resulullah'ın duası sana nasip olacak. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem dün dedi ki, Ya Rabbi, İslam'ı Ebul Hakem bin Hişam veya Ömer bin Hattab ile teyit eyle. Böyle dua etti. Ey Ömer, artık Allah'tan kork dedi. Hazreti Ömer Habbab'a, ey Habbab, sen beni peygamberin bulunduğu yere götür de Müslüman olayım dedi. Hemen yola çıktılar. Bu seferki adımlar iman, aşk ve heyecan içerisindeydi. Erkam'ın evine vardığında kendisini Hazreti Hamza karşıladı radıyallahu anh. Belinde kılıcı hazır vaziyetteydi. Zira Nuaym onlara daha önce haberi vermiş bulunuyordu.
Sonraki gelişmelerdense kimsenin haberi yoktu. Allah Resulü de kalktı, Ömer'e doğru yürüdü. Onu avluda karşıladı ve niçin geldiğini sordu. Meramını şu mesut cümleyle dile getirdi. Müslüman olmaya geldim ya Resulallah. Bunun üzerine Peygamber Efendimiz aleyhisselam, Cenab-ı Hakk'ın nelere kadir olduğunu ifade ve şükür sadedinde Allahu Ekber dedi. Bunu duyan bütün ashab yüksek sesle tekbir getirmeye başladı. Böylece Allah Resulü'nün bir duası daha müstecab olmuştu. Müslüman olması müşrikleri kahretti. Hazreti Ömer radıyallahu anh aktarıyor. Ben Müslüman olduğumda etrafımda eza ve cefa çekmeyen hiçbir Müslüman yoktu. Ancak bana kimse dokunamıyordu. Kendi kendime dedim ki, Müslümanlar çeşitli sıkıntılara uğrarken, acılar çekerken ben böyle rahatta kalmak istemem. İslam'a girdiğim gece düşündüm. Mekke müşriklerinden Efendimiz'e düşmanlıkta en aşırı giden kimse, gidip ona Müslüman olduğumu söylemeye karar verdim. Sabah oldu, Ebu Cehil'in kapısını çaldım. Kapıya çıktı. Hoş geldin ey Ömer, ne haber getirdin deyince, ben Allah'a ve Resulüne iman ettim. Onun getirdiği bütün şeyleri tasdik ettim. Bunu sana söylemeye geldim deyince lanet etti, bağırdı, çağırdı ve kapıyı yüzüme kapattı. Daha sonra Kureyş'in azılı müşriklerinden aynı zamanda dayım olan Velid bin Mugire'ye ve hakikat düşmanı iki müşriye daha gittim. Onları da davet ettim. Onlardan hiçbiri bana bir şey yapmaya cesaret edemedi, kapıyı yüzüme çarptı. Ve hicret zamanı. Bütün sahabiler gizlice Mekke'den çıkıp gittiler. Hak ve adalet güneşi Hazreti Ömer'inki yine bambaşka oldu. O bir elinde kılıç, öbür elinde ok, Kabe'yi ziyaret etti. Kabe avlusunda Kureyş kafirlerinden bir sürü nasipsiz adam. Hazreti Ömer radıyallahu anh, Kabe'yi 7 defa dolanıp tavaf ettikten ve 2 rekat namaz kıldıktan sonra kafirlerin topuna döndü ve haykırdı. Ey Kureyş topluluğu! İşte ben gidiyorum. Annesini ağlatmak, karısını kocasız ve çocuğunu babasız bırakmak isteyenler şu vadinin arkasına doğru peşimden gelsin. Tahmin ettiğiniz gibi Kureyş'ten hiç kimse bu davete gitmeye cesaret edemedi.
Bütün gazalara katıldı kendisi. Bedir, Uhud, Hendek ve her birinde kıyasıya çarpıştı. Bütün cenkler ve başka işlerde de reyindeki doğruluk ve isabetle kendisinin ne yaman bir iman arslanı olduğunu gösterdi. Bir gün Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ona şöyle buyurdu. Ey kardeşçiğim Ömer! Yaptığın duadan beni unutma emi. Hazreti Ömer radıyallahu anh, sert tabiatlı biri olmasına rağmen çoğu zaman ağlayan, tefekkür eden biriydi. Bir gün Kur'an-ı Kerim dinliyordu. Sıra bir azap ayetine geldi. Birdenbire o müthiş insanın yere düşüp bayıldığını gördüler. Uzun bir süre yatağından kalkamadı. Kendine geldiğinde etrafındakiler bunun sebebini sorunca okunan ayetler olduğunu söyleyecekti. Günler geceler Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin yanında, onun emrinde kah orada burada devam etti. O da Müslüman olduktan sonra kafirlerle mücadelesine devam etti, birçok meşakkat ve güçlükler yaşadı. Medine'ye hicret edince şehir merkezine 3 kilometre uzaklıkta bulunan Kuba'ya yerleşti. Kızı Hafsa validemizi Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ile evlendirdi. Efendimiz'i o kadar derin bir muhabbetle severdi ki, onun vefat ettiğini duyunca büyük bir şoka girerek kılıcını çekmiş, Peygamber Efendimiz öldü diyenlerin kafasını koparacağım demişti. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin vefatı üzerine kısa bir süre olan karışıklığı, Hazreti Ebubekir'in radıyallahu anh kısa zamanda halife seçilmesini sağlayarak büyük bir dirayetle önledi. Hilafeti müddetince Hazreti Ebubekir'in en büyük yardımcısı oldu. Hazreti Ebubekir'in vefatından sonra İslam'ın ikinci halifesi oldu. 10,5 sene halife kaldı. Halifeliği esnasında Fars ve Şarki Roma'yı dize getirdi. İslam ordularını kainatın dört bir yanına gönderdi. Adaletiyle ebedi olarak zulmün kapısını kapadı. Halifelik kendisine verildiği andan itibaren çok az uyuduğu, gündüzleri yoğun olarak çalıştığı herkes tarafından bilinirdi. Uykusu da oturduğu yerde kestirmekti.
Beytülmal adlı İslam hazinesini kurdu. Bütün yapılan, edilen her şeyi deftere kaydeden, ilk muhasebe ve sistem temelini açan oydu. Bir köle gibi deve güden, devlete ait develeri tımar eden, 40 yamalı abayla gezen fakat heybetiyle koskoca Bizans'ı titreten oydu. Kenarı Dicle'de biri aşırsa bir koyunu, gelir de adli ilahi Ömer'den sorar onu diye gözyaşları döken de oydu. Kudüs, Horasan, İskenderiye, İran, Irak, Mısır, yıllar fetihlerle geçti. Fethedilen bölgelerde okullar açtı. Buralara müderrisler tayin ederek Kur'an-ı Kerim'in okunup anlaşılmasına ve onunla amel edilmesine gayret etti. İslam'ın Müslüman olan insanlara öğretilmesi ve tebliğ çalışmalarının yürütebilmesi için sahabilerden ve diğer alimlerden istifade etti ve onları değişik bölgelere yolladı. Kur'an, hadis ve fıkıh öğretimiyle uğraşan bu alimlere maaş bağladı. Devletin her tarafında camiler inşa ettirdi. Onun zamanında 4000'e yakın cami yapıldığı rivayet edilir. Yine Hicri takvimde onun zamanında benimsendi. Hutbede bir gün şunları söylemişti. Ey insanlar! Eğer kötülüğe düşecek olursam, nefsani ihtiraslar içinde boğulup gidersem, bana ne yaparsınız? Orada bulunanlardan biri hemen ok gibi fırladı ayağa ve haykırdı. Ey Ömer! Öyle bir şey olursa seni kılıcımızla doğrulturuz. İrfan denizine gark olmuş din büyüğü bu adamı denedi. Sen bu sözleri benim hakkımda mı söylüyorsun? Benim hakkımda böyle bir söz söylemeye nasıl cesaret edebiliyorsun? Adam ortalığı yeniden çınlattı. Evet ya Ömer, bu sözleri senin hakkında söylüyorum. İşte o an mukaddes emanetin devlet reisi heyeti içinde en büyük koruyucusu, derin derin ılık gözlerini yükseklere kaldırdı ve şöyle dedi. Allah'a şükürler olsun ki eğer yanlış ve kötü yola sapacak olursam, bu milletin içinde beni kılıçla doğrultacak insanlar vardır. Geceler boyu halkın selameti için sokaklarda dolaşan Hazreti Ömer radıyallahu anh, yoksullara hazineden yemek çıkarır ve yerlerken nezaket ederdi. Yine böyle bir yemek faslında bir yoksulun sağ elinin kesik olduğunu hayretle gördü. Sesine en güzel tatlılığı ve yumuşaklığı vererek sordu.
Eline ne oldu? Fakirden şu cevabı aldı. Mute cenginde kesildi ey müminlerin emiri. O bakış ve görüş sahibi halife bu adama abdest alırken, yıkanırken, giyinip soyunurken, yemek yerken ve bütün işlerinde yardımcı olmak üzere hemen bir görevli tayin etti. Adamın gözlerinden iplik iplik yaşlar aktı ve Hazreti Ömer'e dua etti. Yine bir gün adamın biri birkaç kişi tutup halifenin huzuruna getirdi ve şöyle dedi. Ey Allah Resulü'nün halifesi! Bu adamlar hırsızdır. Haklarında şer'i hükümlere göre ceza vermenizi ve adaletinizi göstermenizi istiyorum. Yüzünü suçlulardan yana çevirip tane tane konuştu. Bu anlatılanlar doğru mu? Bunların iddiaları ve sizin bir şey çaldığınız gerçek mi? Adamlar Müslüman olmanın verdiği huzur içinde ve adaletinden emin oldukları halifeye cevap verdiler. Evet ey Allah'ın Resulü'nün halifesi. Peki dedi, neden yaptınız? Mecbur kaldık. Ne demek o? İşin aslı şu dediler. Biz günlerce bu adamın verdiği işte çalıştık. Lakin ücretimizi vermedi, çaresiz kalınca çaldık. Demek öyle. Evet dediler. Siz serbestsiniz. Adamları serbest bıraktıktan sonra yerinden bir ok gibi fırlayan Hazreti Ömer, işçilerine ücret vermeyen adamın yakasından tuttu ve "Bunlar bir daha çalarlarsa bil ki bu defa senin elini keseceğim" dedi. Adam donup kaldı ve bir daha hiç kimsenin hakkına tecavüz edemedi. Ve dualarından bir tanesi de şöyleydi. Ya Rabbi, ben sert ve şiddetliyim. Bana tatlılık ve yumuşaklık ver. Ben zayıfım. Bana kuvvet ihsan et. İşlerini elime aldığım milleti doğru yolda yürütmenin bana liyakatini bahşet. Şöyle vefat etti. Bir sabah vakti namaz kıldırmak üzere mescide gitmişti. Safları tesviye ettikten sonra mihraba geçip tekbir aldı. Tam o anda Ebu Lü'lü elinde iki başlı bir hançer mescit kapısından içeri süzüldü. Müslümanların namaz vecdi içinde kendilerini kaybetmiş olmalarından istifade ederek halifenin arkasına sokuldu ve hançerini 6 kere daldırıp çıkardı. Hazreti Ömer radıyallahu anh kanlar içerisinde yere serildi. Hain köle kaçarken bile üzerine atılan 13 kişiyi yaraladı. Bunlardan 7'si şehit oldu. Cemaatten biri üzerinden elbisesini çıkarıp katilin başına attı. O da yakalanacağını anlayınca kendi hançeriyle canına kıydı ve oracıkta ebedi azap diyarına gitti.
Hak ve adalet güneşi Hazreti Ömer radıyallahu an Ebu Lü'lü'yü bir gün önce pazarda görmüştü. Köle, efendisinin kendisinden çok ağır haraç aldığını söylemişti. Ey müminlerin emiri, efendime söyle de yükümü hafifletsin. Hazreti Ömer sordu. Senin sanatın nedir ve ne kadar haraç veriyorsun? Sanatım demircilik ve nakkaşlıktır. Verdiğim parada günde 2 dirhem. Ya Eba Lü'lü, Yüce Allah'tan kork. Sanatın ve kazancına göre verdiğin para çok değil. Duyduğuma göre sen yel değirmeni yapmakta çok ustaymışsın, öyle mi? Doğruysa bana da bir yel değirmeni yap. Ücretini sana vereyim. Ebu Lü'lü sinsi sinsi gülümsedi. Ey müminlerin emiri! Senin adaletin benden başka herkese pay ayırıcı. Yalnız bana değil. Ben de sana öyle bir yel değirmeni yapayım ki, şöhreti bütün dünyanın dilinde dolaşsın. Hazreti Ömer radıyallahu an tatlı tatlı güldü ve dedi: Bu köle beni tehdit ediyor. Bunun üzerine Ebu Lü'lü iki başlı hançeri yapıp iyice biledi ve sonunda hem halifeyi hem kendini öldürdü. Hazreti Ömer radıyallahu an yaralanınca yere serildi. Bu haliyle Abdurrahman bin Avf hazretlerine işaret edip onu imamlığa geçirdi. Bu arada namazın önemine dikkat ettiniz mi? Ortada can çekişenler varken dahi namaz bırakılmıyor. Allahu Teala bizden ayırmasın namazı, amin. Hazreti Ömer kendisini yaralayanın Ebu Lü'lü olduğunu öğrenince sevindi. Allah'a hamdolsun ki bana bu işi yapan Müslümanlık iddiasında biri değildir. Kendisini evine kaldırdılar. Gidiniz, Allah Resulü'nün yanına gömülmem için müminlerin annesi Ayşe'den ne olur izin isteyiniz. Durum kendisine bildirilince Hazreti Ayşe radıyallahu anha annemiz, orayı kendim için istiyordum ama bugün onu kendime tercih ederim dedi. Çok mutlu oldu Hazreti Ömer radıyallahu anh. Kızı Hazreti Hafsa koştu, gözyaşları içinde yaralı babasına sarıldı. Sahabiler de dalgın dalgın gelip onu ziyaret ettiler. Ey müminlerin emiri dediler. Allah göstermesin. Size bir hal olursa yerinize kimi tavsiye edersiniz? Şöyle dedi. Ben bu işi Allah Resulü'nün kendilerinden hoşnut olduğu insanlara havale ediyorum. Toplanıp karar versinler. Peki dediler. Oğlun Abdullah için ne dersin? Bir haneden bir kurban yetişir derim. Olmaz. Ve sonra oğluna hitap etti. Ona nasihatlerde bulundu ve ardından Allahu Teala'nın ismini zikrederek nefesini verdi.
Gaslini oğlu yerine getirdi. Naaşı Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ve Hazreti Ebu Bekir radıyallahu anh'ın yanına defnedildi. Yaşarken de hiç elinden çıkarmadığı yüzüğünde şu yazıyordu: Vaaz olarak sana ölüm kâfidir. Allahu Teala derecesini âli eylesin. Onunla da cennette görüşmeyi nasip buyursun. Amin.